İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün beş Aralık iki bin yirmi üç, üç tane halka arzımız da tavan oldu. Tabi bunlardan bir tanesi hiçbiri tavanı bozmadı. Yani Ekos hiçbir şekilde tavanı bozmadı. Peki durumlar nelerdir arkadaşlar? Hemen şöyle anlatalım. Binho arkadaşlar şu aşamada tavanda bekleyen üç yüz yirmi üç bin yaklaşık lotu var. Ve bugün kaçıncı gün arkadaşlar? on ikinci günü. Baktığımız zaman dokuzuncu günde zaten tavanı bozmuştu arkadaşlar. Ertesi günlerde ite kalka gidiyor şu anda hala tavanda. Tavanda bekleyen lot sayısı dün altı yüz bin lotken bugün üç yüz yirmi üç bine kadar düştü. Hayırlısı olsun bakalım. İşlem hacmi zaten bugün iki milyon iki yüz altmış dokuz bin. Ekos'a baktığımız zaman arkadaşlar Ekos'ta şu aşama tavan serisi devam ediyor. Diyoruz ki yüzde onun altına düşerse tavandan bekleyen lot sayısı yandı gülüm keten al olma ihtimalimiz var. Dün arkadaşlar şunu kaydetmeyi unutmuşuz herhalde. dört milyon yüz yetmiş bini kaydetmeyi unutmuşuz. Ve şu aşama arkadaşlar bugün de üç milyon altı yüz on bin işlem hacmi gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Tavanda bekleyen lot sayısı yirmi bir milyon ki arkadaşlar gayet güzel, yüzde kırka yakın bir durum söz konusu. Ee, yani altı kere dört yirmi dört, yüzde kırka yüzde otuza yakın bir durum söz konusu arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı yüzde onun altına düşerse, yani şurası altı milyon altına düşerse sıkıntı ve şu anda çok şükür uzak gibi gözüküyor. Bu duruma bakarsak arkadaşlar bir iki günde tavan gitme olasılığı var gibi gözüküyor tavanda bakılan lot sayısına göre, ama bildiğimiz gibi işlem hacmi yüzde on üzerinde olduğu için hala sıkıntı devam ediyor. Şu anda mevcut duruma göre bir iki gün var gözüküyor. Agrot'a baktığımız zaman arkadaşlar yedinci gün zaten tavanı bozmuştu. Son iki gündür de ite kalka gidiyor arkadaşlar. Şu anda tavanda bekleyen lot sayısı yirmi dört milyon. Normalde otuz milyon altına düşerse sıkıntı olur demiştik arkadaşlar ve şu aşama otuz milyon altına zaten kıvranıyor. Yani netice tavanı bozmuş şu anda zaten biz e, tavanı bozduktan sonra tavan gitmeyeceğiz demiyoruz. Sadece tavanı bozmayanların tahminini yapmaya çalışıyoruz. O da Ekos'ta şu aşamada önümüzdeki bir iki günde arkadaşlar gitme potansiyeli oldukça fazla. Neye göre söylüyoruz? Tavanda bekleyen lot sayısına göre bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Zaman neye gösterecek hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.